Ben niye bu kızın peşinden koşuyorum ikide birde ya?
İşte evet, niye koşuyorsun ya?
Ne demek ne koşuyorsun? Görmedin mi yine yaptı yapacağını?
Niye koşuyorsun?
Bora Bey bir sakin olun ya.
Olamam ben sakin makin. Ben böyle olaylar oldukça ben sakin makin olamam.
Ya kuzen bir dur, bir oturalım bir konuş.
Ne oturmuyorum? Nerede benim arabam? Benim arabam nerede? Benim arabamı nereye götürdünüz?
Ne bileyim ben araban.
Bana bağırma.
Ben bağırmıyorum, hayır ya, yüksel.
Gidiyorum ben, beni rahat bırakın.
İyi tamam, oradadır araba.
Sus.
Sanki bu şey ya.
Bak duyuyorum seni ha.
Hayır tamam, bir şey demedim, seninle ilgili değil, evin yapısıyla ilgili konuştum.
Allah Allah.
Ara, hemen ara, hemen ara. Arkasına gelecek.
Neye ara hemen arkası?
Ara, ara.
Şimdi burada.
Ara sen. Alo Sista. Tamam kızım bir sakin ol. Ne bu öfke, ne bu Celal ya? Of.
Bora sakin ol ya.
Celal deme bana. Bana Celal deme.
Tamam demem.
Çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım. Ben bir üniversite yalanı söyledim diye bana demediğini etmediğini bırakmadı. Meltem Hanım ajan çıktı. Adam pastalarla maytaplarla gülü oynaya uğurladı ya kadını. Bu ne böyle?
Ben ona bir şeyler göstermeye çalıştım kuzen. Benim için dürüstlüğün önemini göstermeye çalıştım. O da bir şeyleri fark edebilsin, anlayabilsin diye. Anladın mı?
Aman aman ne güzel plan, bana bir şeyler öğretecekmiş. Bak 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 bak, sağ olun hocam. Sağ olun, ben çok güzel her şeyi öğrendim. Sağ olun, ne yapacağız şimdi? Kırmızı kurdele mi takacağız bana? Yok yok, kalem var ya, kalem verdiniz bana, doğru. Kalemim var benim.
Hayır bak. Al dedim, bu kalem senin için dedim. Kötü bir şey mi bu? Kötü bir şey mi bu şimdi?
Ya ne kalemmiş ya bu.
Vallahi harika. Vallahi harika. Ben kıymet bilmiyorum. Ben kıymet bilmiyorum. Sorun orada.
Hayırdır? Sorun bende mi yani? Ben anlamadım. Sorun bende mi?
Tabii ki sorun onda kanki. Tabii ki. Allah Allah, bu üstten üstten bakışlar, bilmiş bilmiş hareketler. Vallahi bıktım ya. Yeter vallahi billahi yeter.
Yeterse yeter ya. Yeterse yeter. Şu halime bak. Bıktım arkadaş. Sürekli kızın peşinden koşturuyorum ya.
Evlat olsa eldivenle bile sevilmez bu adam. Gerçekten bak.
Ya Ali, ben ne dedim biliyor musun? Al dedim bak bu kalem senin dedim. Gel yazar ol. Gel yazar ol dedim ya.
Bak bak bak, lütfettiniz efendim. Sağ olun efendim. Ben sizin sayenizde yazar olacaktım zaten. Aa.
Aynen kanka.
Benim yazar olma hayalim senden önce de vardı. Sen de doğmadı ki sen yokken ölsün. Ha?
Hayır masam masam diye deliriyordu, ölüyordu, bitiyordu, sarılıyordu. Ne oldu? Ne oldu yani? Şimdi elinin tersiyle itiyor. Hayır ben anlamadım ki arkadaş. Anlam veremiyorum yani artık.
Evet evet çok iyi anlıyorum. Ben de hiç şey...
Anlatsam da anlamaz ki, anlamıyor. Ben yazar olmak istiyorum, yazar. Olacağım da. Bundan sonra ne yapacağım belli. Gideceğim Tuğçe Hanım asistanlığı yapacağım güzel güzel. Yazacağım, çizeceğim. Yoluma bakacağım bundan sonra. Evet, yeter ya. Hah! Yakaladı beni.
Yakaladım seni.
Ee, alo kuzen bak. E, ku, al, kapattı.
Alo Sista. Aa kapattı.
Surata kapattı, şey yaptı. Ee, ne olacak bunların durumu, ne olacak sence bunun sonucu ya?
Vallahi bilmiyorum Ali de gitse miydik peşlerinden ya?
Yo en son zaten Bora şey dedi. Ben yakaladım seni falan gibi bir şey orada. Evet.
Eyvah ya eyvah. Ne olacak şimdi?
Ne olacak şimdi? Ya birbirlerini öldürecekler ya da öpüşecekler.
Ne?
Öpüşecekler.
Öpüşecekler ya da yani. Öpüşme deyince de aklıma geldi. Hiç biz öpüşmedik herhalde hatırladığım kadarıyla. Zaten şey olsa unutmam öpüşsek.
Ali, aklın nerede senin ya?
Öpüşme çok önemli, sihirli bir şey tabii. Yani mesela bu Pamuk Prenses o artık masalın sonlarına doğru yatıyor ya.
Hı.
Orada mesela geliyor prens öpücükle onu diriltiyor cansız bir beden olarak. Kurbağayı öpüyorsun prens oluyor. Tabii hayat öpücüğü diye bir şey var. Öpüşmek yani o yüzden...
Evet.
Ne ya?
Ali ne yapıyorsun ya?
Ya şaka olarak şey.
Camı aç camı.
Ne var?
Aç camı.
Ne?
Sağa çek, sağa çek. Ada sağa çek.
Niye? Ehliyetime mi bakacaksınız ha? Ne yapacaksınız? Ruhsat mı bakacaksınız? Alkol kontrolü mü yapacaksınız bana ha?
Ya ne alkol kontrolü, nereye gidiyorsun?
Yol nereye götürürse. Hayır. Güneş.
Hayda, aldık başımıza belayı.
Güneş. Tekleme güneş. Şimdi olmaz güneş, şimdi olmaz güneş, hayır.
Ya tamam zorlama, sağa çek, patlayacak araba şimdi, sağa çek.
Püh. Allah kahretmesin seni. Seni var ya. Seni satacağım kızım. Hadi bakalım seni nasıl satacağım gör. <laughs> Of ya, of ya güneş. Güneş ya. Bozulacak zamanı buldun ha. Hep sizin yüzünüzden. Hep sizin yüzünüzden. Allah seni kapı nasıl bir hayat ya.
<laughs>
Neye güldünüz?
Yani özür dilerim, saçma değil mi?
Sizin yüzünüzden oldu. Sizin yüzünüzden beni sıkıştırdınız. Sonra da üstüme çamur sıçratıldı bana ya.
Ben bir şey yapmadım ama yine de özür dilerim. Hadi gel. Gel seni eve götürelim, bir duş al kendine gel hadi.
Ev ev yok. Ev mev yok. Gelmiyorum ben sizin evinize.
Ne demek ev mem yok Ada, hadi eve gidiyoruz, yürü.
Gelmiyorum Bora Bey.
Ad
Zorla mı götüreceksiniz? Gelmiyorum. Gidin siz. Gidin hadi siz ananızın evine gidin.
Ada diyorum.
Hadi.
A ne yapıyorsun şu anda?
Hadi ananızın yanına gidin.
Ada. Ada. Tamam, çek elini ayağını.
Yavaş.
Pardon. Pardon. Haydi bakalım.
Hadi Güneş, hadi kızım çalış. Hadi kızım, hadi güzelim.
Dene dene, biraz daha dene.
Bak sana benzin alırım.
Ada.
Sana benzin alırım bak.
Ada. Daha ne kadar deneyeceksin?
Çalışana kadar.
Peki ya çalışmazsa? O zaman ne olacak? Evet, duyamadım.
Çekici çağırırım.
E ben varım ya işte burada.
İticisiniz Bora Bey. Siz iticisiniz.
Ben o anlamda mı dedim? Ben arabam... Aman be. Ada. Peki sen bilirsin. Ada. Ada. Hadi senin ben bir deneyeyim. Gerçekten. Bak benim dedemde vardı bu arabada. Ben çalıştırmayı biliyorum. Çok yolda kaldık biz. Ben bunu çalıştırırım. Hadi gel.
İyi tamam.
Dur. Dur tamam dur ben açarım. Dur. Buyurun. Buyurun Ada Hanım. Lütfen yardımcı olayım. Gel gel gel. Buyurun. Evet. Evet evet evet. evet.
Bir hakkınız var ona göre.
Bir dakika.
Yoksa Allah'a çekici, itici her şeyi çağırırım buraya. Yığarım buraya yani. Hala kırgınım size zaten. Sinirim geçmedi sizden.
T- tamam tamam sakin ol hallederiz.
Güneşin altına sustum.
Sağ ol Güneş. Ben konuşacağım onunla.
Hadi tamam hadi. Çok şey yapmayın. Burada yalnız bırakayım hadi.
Dur bakayım dur dur dur. Şu, şu camı kapatayım da ben biraz sessizlikte çalışabiliyorum.
Ya bu yolun haline bu çukuru buraya kim koydu? Yani siz sizin yüzünüzden beni sıkıştırdınız. Hadi dediniz, ada dediniz, dur dediniz. Bu çocuk stres oldu. Güneş siniri stresten yolda kaldı. Yolda kaldı, bunun bozulacağı tuttu, bozuldu. Tam da size denk geldi. Helal olsun gerçekten. Siz yaptınız.
Haklısın haklısın. Haydi gel gidelim.
Araba?
Ne araba?
Tamir ediyordunuz, ne oldu? Çalıştırın şunu hadi.
Çalışmıyor hadi gidiyoruz haydi.
Nasıl çalışmıyor bunu?
Hadi.
Bırakır mısınız ya? Ben bunu çalıştıracağım ben.
Ada diyor. Bağırma gece gece. Aa, dur! Ne yapıyorsun? Neye ısırıyorsun elimi niye?
Sinirlerimi bozuyorsunuz benim.
Ada çok acıdı.
Acır. Acı ben acıtırım.
Yürü, yürü gidiyoruz.
Yürümüyorum Bora Bey.
Bak çok acıdı elim, gerçekten çok acıdı. Yürü gidiyoruz hadi.
Acıdı mı ya?
Acıdı tabii. Yürü mahvettin elimi bak parmağımı kopartıyordun.
Ama sizin suçunuz. Benim arabam sizin yüzünüzden bozuldu.
Haklısın yürü.
Siz bozdunuz sıkıştırınca beni.
Devam et. Devam et. Haklısın. Yürü Ada.
Sizin yüzünüzden.
Yürü hadi yürü.
Güneş kaldı güneş.
A Ada, A Ada diyorum artık gecenin bu vaktinde benim de...
Gün...
Hadi bak elim.
Ya bir kadın sıkıştırılır mı trafikte bak. Bozuldu.
Adacığım hadi.
Dayanamadı bozuldu çocuk.
Haydi. Dur. Dur ah gel. Gel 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 gel. Atla. Buyurun Ada Hanım.
Bana emir kipiyle konuşmayın Bora Bey.
Lütfen arabaya...
Emir kipiyle konuşmayın bana.
Lütfen arabaya biner misiniz Ada Hanım?
Elim ayağım titriyor sinirden. Güneş geldi. Onu ben tek
Allah aşkına bin şu arabaya.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.